Merhaba arkadaşlar. Biz şu an kara çıktık bakın.
Evet, biz kara çıktık. Çok güzel bir kar yağışı var şu anda.
Kardan adam yapacağız.
Kardan adam yapacağız Sara'yla.
Gelin.
Bizi kim bekliyor bahçede?
Ece.
Ece mi bekliyor? Harika bir kar yağışı var değil mi babacığım?
Hı. Evet.
Babaannenin bahçesindeyiz şu anda.
Hiç kimse yok.
Evet, Sara'nın Sara'nın salıncağı var burada.
Hadi gelin arkadaşlar.
Sara'nın salıncağı var. Böyle bir bahçemiz var. Şimdi bu bahçede biz ne yapacağız?
Kardan adam.
Kardan adam mı yapacağız? Evet, kardan adam yapacağız biz bu bahçede.
Zeytinimiz var arkadaşlar.
Evet, nasıl?
Zeytinimiz var.
Evet, Ece kardan adam yapmaya başlamış bile.
Biz zeytin getirdik.
Merhaba. Ne getirdin?
Zeytin. Zeytin mi? Evet.
Evet, biz kardan adamın düğmelerini yapmak için zeytin getirdik.
Hayır, havucumuz yok.
Havuç bizde var galiba. Havucu da bizden getirelim.
Evet, havuç bulamadık. Havucumuzu da teyzemden isteyelim o zaman.
Da biz getirelim.
Buraya koyalım zeytinlerimizi.
Hadi bakalım. Harika fikir.
Evet. Sara, Ece'yi tanıtır mısın arkadaşlarına?
Arkadaşlar bu Ece.
Evet, merhaba Ece.
Merhaba, ben Ece.
Ece, Ece ile Sara şu anda kardan adam yapıyorlar.
Evet, kardan adam yapıyoruz.
<laughs> Kar... <laughs> Evet, şu anda bir kar topu savaşı başladı. Çok güzel kar yağmaya devam ediyor aynı zamanda.
Ece. Efendim? Aslında ben bunları evde giyiyordum ama bunlar aslında kar botları.
Sara'nın kar botları mı? Bakabilir miyiz kar botlarına Sara? Bize gösterebilir misin kar botlarını? Evet. Ne renk onlar? Pembe.
Pembe.
Sarı'nın en sevdiği renk.
Pembe renkte kar botları. Hadi o zaman kardan adamı yapmaya başlayalım.
Zeytinleri.
Evet, kardan adamımızın gövdesi kocaman olmaya başladı değil mi Sara?
Evet arkadaşlar. Ece de bugün.
Ece, sen ne diyorsun? Daha ne kadar büyük yapalım bu kardan adamı?
Daha bu kadar olacak. Benim boyum kadar olacak.
Senin boyun kadar mı?
Evet.
Evet. Sara, sen nereye gittin?
Arkadaşlar. Ben kardan adama kar getiriyorum.
Evet, Sara kardan adamı şu anda kar taşıyor.
Evet, hadi onu düzeltelim.
Evet, yukarıdan. Şimdi o karı düzeltin. Birlikte.
Böyle.
Arkadaşlar çünkü o kadar güzel oldu. Kar taşıyalım sizlerle. Hadi gelin.
Haydi koş, bize kar getir Sara.
Bakın arkadaşlar.
Kar da çok çok güzel yağıyor ve çok fazla yağıyor.
Arkadaşlar.
Ben üç gündür kara çıkmıyorum.
Evet, üç gün, üç gün bekledik karı.
Bakın kocaman.
Daha güzel doldu. Her gün her gün fazla fazla karlar yağdı.
Ve dört gün doldu.
Ve şu anda her yer bembeyaz ve neredeyse dizimize kadar gelecek bir kar var yerde. Ece, sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Ben bayağı kocaman oldum bu sefer.
Ben karı çok seviyorum. En az Sara kadar çok seviyorum karı.
Evet. Aman dikkat. <laughs> Evet, şu anda kardan adamımızın gövdesi oluştu. Yavaş yavaş kafasını yapıyoruz. Ve sonrasında detaylı şekli vereceğiz.
Bitti kafası bitti.
Şu anda Sara, görüyorsunuz Sara'yı da, Ece de burada. Biraz yoruldu kardan adam yaparken, değil mi babacığım?
Yorulmadım, üşüyorum.
Üşüyor musun? O zaman biraz eve girip ısınalım mı?
Hı hı.
Tamam o zaman. Emirhan abi nerede? Emirhan abi biraz önce bize kar topu atıyordu.
Ama zaten kafası bitti bunun.
<laughs> Kafası biraz küçük oldu değil mi sanki?
Evet, güzel oldu.
Kafasını büyütmemiz lazım.
Ama benim ısınmam olmadı.
Kafasını biraz daha yuvarlaştırıp büyütmemiz lazım. Sara, sen karda koşabiliyor musun? Bir koş bakayım o tarafa doğru. Koş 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 koş. Şimdi kardan adamın yanına gel. Evet, koş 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 koş. Kardan adamın yanına geç bakayım, kimin boyu daha uzun? Kardan adamın yanına geç. Hayır, tam yanına geç. Kameraya doğru. Bana doğru, bana doğru dön. Dön dön. Evet, kardan adamla neredeyse aynı boydasınız.
Gerçekten mi?
Evet. Neredeyse kardan adamla aynı boydasınız siz. Neyse, biz biraz ara verip kardan adam yapmaya devam edelim o zaman. Sonra görüşürüz. Evet, kardan adamımızı yapmaya devam ediyoruz. Şu anda kar yağışı durdu. Biz biraz eve çıktık. Çok üşümüştük, kurulandık. Bir, aramıza yeni biri katıldı. Emirhan.
Evet.
Merhaba Emirhan. Bize kardan adamın kafasını yapmakta yardımcı
Merhabalar efendim.
Çocuk ben çocuk kaldı.
olacak kendisi. <laughs>
Niye üç kelimeyle mi konuşuyorsun?
Sara, sen ne yapıyorsun orada? Kar getiriyor Sara da size. Kardan adamı tamamlamak için kar getiriyor Sara.
Şimdi kardan adamın koca kafalı mı olsun yoksa normal kafalı mı?
Evet. Biraz büyük kafa istiyoruz biz kardan adamı.
Büyük kafalı. Benim çocukluğuma benzeyecek o zaman.
Evet, senin çocukluğuna <laughs> benzeyecek doğrusu. Biraz büyük kafa bir kardan adam istiyoruz. Değil mi Sara?
Karı aldık. Ya sen... Aa, kar parçalandı, düştü. Biraz daha küçük kardan adam alabilirsin. Biraz daha küçük kar <laughs> alabilirsin. Taşımakta zorlanıyorsun çünkü. Koş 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 koş. Sonra kardeşine de gösterelim mi kardan adamı? Hira'ya da gösterelim mi? Tamam. Evet, kardan adam yapma çalışmalarımız yoğun bir şekilde devam ediyor arkadaşlar.
Aferin.
Sara bize sürekli buradan kar taşımakta aynı zamanda.
Bak ben böyle yapacağım, sen de
Evet, şu anda kardan adam yapma çalışmalarını izliyoruz. Kardan adamımız gayet büyük oldu. Biraz şişko bir kardan adam oldu ama zaten biz öyle istemiştik.
Zayıflatırız. Zayıflatırız. Onun için aletlerimiz var.
Öyle mi? <laughs> Evet, Sara yeni bir karla geldi elinde.
Muhteşem bir kar.
Evet, şimdi kardan adamımızı bitirelim tamamen. Tekrar devam edeceğiz. Sara yine koşturdu. Evet, kardan adamımız gayet belli bir şekil aldı artık. Sara kardan adamın havucunu taktı ve şimdi gözlerini takmaya çalışıyor.
Ben takmadım.
Çıplak elle tak istersen.
Sanırım gözleri oturmuyor mu kardan adamın?
Biraz daha açmamız lazım.
Dur bakayım.
Biraz daha açılması lazım. Evet.
Öyle. Sert.
Sara, sence nasıl oldu kardan adam?
Güzel.
Güzel, bak senin boyunu geçti şu anda, değil mi? Senden daha uzun. Evet. Kar yağışı durmuştu. Şimdi biraz biraz tekrar başladı kar yağışı.
Arkadaşlar gelir misiniz?
Evet, geliyoruz.
Gelin şimdi.
Geldik.
Şimdi bu buradaki yolu karlardan yapıyoruz. Gelin gelin.
Hadi gelelim. Hadi geliyoruz. Sara'nın arkasından gidiyoruz.
Bakın.
Hayır, yapma. Yapma. <laughs> Aa, kalk kalk kalk. Çabuk çabuk çabuk. Şimdi kardan adama doğru koşturuyor. Ay, yuvarlanıyor bir de. Evet, Sara yuvarlanıyor. Karda. Hadi kalk bakalım şimdi. Kardan adamımız orada kaldı. Kardan adamımıza doğru gidelim, olur mu?
Hadi koşturun arkadaşlar.
Hadi koşturalım. Koşturuyoruz.
Bu kocaman olmuştu.
Evet. Evet, kardan adamımız bitti. Balonumuz nerede? Balonumuz, kardan adamımızın balonu uçtu galiba. Evet, şu anda sağ Ece al
Yalnız beni de almış.
Ece almaya gitti balonu.
Aa, ben galiba anladım.
Evet, Ece balonu aldı.
Galiba ben anladım.
Neyi anladın?
Oğlum bu resimlerin arkasında böyle bu, bunlar var.
Evet, şimdi o balonu tekrar bağlayalım mı acaba? Annemiz de geldi. Annemiz biraz kardan üşüyor.
Merhaba.
Şöyle kardan adamımızı da gösterelim. Bence gayet tatlı ve şeker bir kardan adam oldu.
Kar yağıyor, kar yağıyor, lapa lapa kar yağıyor.
Evet. Hadi hepiniz geçin yana.
Hadi hep.
Hepiniz kardan adamın yanına geçin. Hepiniz kardan adamın yanına geçin. Geç, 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 geç. Biraz daha yaklaşın annesi yalnız. Evet. Herkes bana baksın. Evet, çekiyorum. Çek.